Günaydın sevgili ShiftDelete nokta net izleyicileri. Şu anda Atatürk Havalimanı'ndayım. Yine sizler için bir başka yolculuğa doğru hareket ederken elime Samsung Galaxy S yedi Edge geçti. Kutu şu anda, siz eğer birkaç gün sonra satışa çıktığında, e, sipariş verirseniz elinize geçen kutunun aynısı sevgili izleyiciler. İlk defa sizlerle birlikte açacağım. O nedenle hemen şimdi cep telefonuyla bunu kaydedeyim dedim sevgili izleyiciler. Şimdi şurayı tırnağımla açmıştım. Bakalım Samsung Galaxy S yedi Edge'i satın alanlar ne ile karşılaşıyorlar? Şu andaki bu sürüm otuz iki gigabaytlık Black Onyx sürümü. İşte uzun zamandır beklenen yavru şu anda elimde. Samsung Galaxy S yedi Edge sevgili izleyiciler. Çok ince, çok hoş bir tasarım var. Ön incelemesini, özel röportajını sizlerle paylaşmıştık. Diğer videolarımıza daha detaylı göz atabilirsiniz. Şimdilik bu yavruyu burada bırakıyorum. Bakalım kutu içerisinden neler çıkacak. Çünkü kulaklık gibi, e, çok önemli aksesuarlar var. Bunların ne olduğunu birlikte bakalım. Burada sim kartı takacağımız bir aparat var. Bu aparatın içerisinde başka neler var onu da bakayım. Tek elle. Evet, burada Starter Guide var. Başlangıç kılavuzu. Ne nedir, nasıl yapılır, bunlar var. Şarj aletine bakalım. Bu da bizim için çok önemli. Çünkü, e, çok hızlı şarj olabiliyor. E, bize söylenen bu sevgili izleyiciler. Şarj cihazı bu. E, çıkışına bakacak olursak, e, iki amperlik bir çıkışı var. beş voltta. Bu daha önceki şarj aletleriyle benzer bir özelliğe sahip. Zaten burada hızlı şarj özelliğinde gösteriyor. Yani bir önceki işte Note beşiniz, S altınız varsa benzer bir görünümde şarj aleti sizi karşılıyor. Kablosu bu. Tabii gönül isterdi ki şu arkadaşın, e, U S B Type-C olsaydı çok daha sevinirdik ama olmadı. E, wow, U S B connector da geldi içinden. Açıkçası bu benim için sürpriz oldu. Evet, bunu cihazın hemen altına takıyoruz sevgili izleyiciler. Ve bir U S B aygıt bağlayabiliyoruz. Aa, kulaklığa bakalım. Kulaklık çok önemli. Dur, buna şiddet uygulamam lazım. Hı. Kulaklık burada. Açalım bakalım neler var. Çok şıkmış ya bu arada kulaklığın kutusu.
Şimdi bunu açtım tek elimle yine. Evet, bir önceki kulaklıkla aynı. Ee, S yedi Edge'de de S altı ve Note beşteki kulaklığın benzeri geliyor sevgili izleyiciler. Evet, bu heyecanı sizlerle paylaşayım dedim. Atatürk Havalimanı'ndan, Türk Hava Yolları'nın e, lounge. Burası da ülkemiz için gerçekten bir gurur kaynağı. Çünkü birçok ülke geziyoruz sizler için. Ama hiç böyle bir misafir alanı yok. E, buradan o reklamı da yapmış olalım. Ve ben az önce sizlerle birlikte açtığım Samsung Galaxy S yedi Edge kutusunu toparlayıp Almanya'ya doğru hareket edeyim sevgili izleyiciler. Bu arkadaşlar çok ilgileneceğiz. Müthiş videolar gelecek. Takip etmeye devam edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.